Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün farklı bir beraya, perch avına geldik. Her zamanki gibi. Av badim Murat Bingöl el salla. Aldı, balığı aldı. Canlı yayın. Getiriyor.
Merhaba.
Popper'la.
Yeni bir tasarım getiriyoruz ya.
Popper'la güzel güzel avlanıyor. Solumda da Eymen var. Eymen bize el sallar mısın?
Merhaba.
Takım bilgisi vereyim. Mifine Outranger 185 santim 0.55 gram atar. Artemis 800 makine. Unitica First Braid 03P ipim var. Ucunda da yine Unitica Compact Shock liderim. Şöyle de bir tane küçük silikonum var. Murat abi popper'la avlanıyor. Ben silikonla avlanıyorum. Biraz rüzgar var bugün. Sesimiz net gelmeyebilir. Bize rast gelsin. Size iyi seyirler. İnşallah güzel bir video çıkarabiliriz. Olmadı ben de birazdan popper'a döneceğim zaten. Murat abi popper'la şu an iyi balık almaya başladı. Aldı. Eymen aldı. Yavaş. Oh, çok güzel, çok güzel. Yavaş yavaş olun. Umarım gösterebiliyorumdur. Ay maşallah. Ay maşallah. Hadi rast gelsin Eymen. Ben almadım ot. Kameranın tabanı komple otluk. Aldım. Geliyor. Küçük ama. Çok küçük. Şöyle dostlar. Haydi git bakalım. Dedeni çağır. Tamam. Dedeni bekliyorum ben. Ona göre.
Burada da Sefa var bakın. <laughs> Murat abi burada. Ota takıldı.
Bir saldırı aldım. Bir kere tık dedim o hepsi.
Yalandan diyorsun ha.
Yalandan bir vurdu.
Onlar seni bekliyorum. Sen onları bir çağır bakalım Murat Aga. Biz de alıverelim. Nereye gidiyorsun? Aldım. Gel. Nereye gidiyorsun? Balık aldık gel. Balık geliyor gel. Otur yerine, nereye gidiyorsun? Bak balık geliyor.
Hemen abimin oradan şey.
Gördün?
Ben kalktım nasıl geldi?
Oo. Gitti.
Gitti mi?
He, kurtuldu. Hemen abin de yanımıza geldi. Sen otur oraya. Sefa bisküvi falan yemek ister misin? Getireyim mi? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Tamam. Uzaklaşma bak. Oğlum bugün gruplar toplanmadı herhalde bunlar. Vurdu. Aldım.
Ben de aldım.
Al dedim gitti.
Minnoş. Tuttum. Değil. Bu çok küçük.
Aldım.
Hemen salla salla salla. Muhtemelen balığın grubu girdi buraya.
Aynen.
Valla bana da geldi aldım geri git.
Tamam. Hemen hemen hemen.
Güzel.
O güzel. Balık grubu girdi mi arka arkaya girer burada.
Saati ya. Hava kararına kadar.
Aldım. Bıraktın mı lan? Yok bırakmadı.
Bazen bilmiyor yani yakalandığını
<laughs> Oğlum ot o ot.
Ot değil valla şey ya.
Bu küçük. Attım. Hemen biraz daha bu tarafa doğru atacağım. Amacı arttırdım.
Nereye girmiş lan kanadına girmiş.
Aldım. Yok çok büyük değil.
Çok kötü bana uçuyorum
Yenir bu.
Kepçeye getirse var ya.
Ne?
Kepçeyi getir de.
Elimle tutarım.
gel usta diye.
Ha. Tut. Sıkı tutacaksın ama. Şurada oradan değil. Şurası var ya bak. Şu köşesi elini acıtır. O yüzden benim elimin arkasından tutacaksın bak. Parmaklarımın arkasından tut sen.
Şuna bak dayı.
Şuradan şuradan. Ha.
Ağzından tutur öyle.
Bak bir dakika. Ha. Ya da şuradan ağzından tut.
Ağzını ay.
Bak şöyle elini sokacaksın şuradan tutacaksın. Tamam. Heh.
Oğlum.
Yok yok hiçbir şey olmaz. Korkma. Dişleri yok onun. Heh. Poşetimize götür yavaş yavaş.
Şuna bak dayı ne olmuş şuna?
Yavaş oğlum. Bir şey olmamış oğlum ne olacak?
Poşeti açabileceğim.
Ufak bir operasyonla düzelecek bir hal almış bu.
Soru vermeyelim.
Kurbağa değil mi bunlar?
Şimdi 14 oldu ilk defa.
Hı.
Lavra'nın
Ha. Oo, aynen öyle.
gerçeği.
Ben bir 5 dakika oturacağım arkadaş. Ben bir 5 dakika oturacağım. Kusura bakmayın.
5 dakika istirahat et. Diyorum direkt şey yaptım. Aldın ara.
Tamam mı?
Aldım.
Aldın orada kepçeye yolla Sefa. Kepçeci Sefa diyelim sana.
Oy, bu en büyükleri. Galiba bu en büyükleri.
Niye çıkartabilsek?
Hayır.
Evet. Sefa kaçar balıklar. Kaçıyor bak, balıklar kaçıyor.
Ben dedim.
O poşetin içine koyacağım onları.
Ben içine koyacağım dedim.
Aldım. Minnoş. Hı.
Sefa gibi bayağı küçük ya. Tam akvaryumluk o. Var mı Sefa senin akvaryum? Yok mu? Yok değil mi?
Hı. Eymen benim hırkam vardı, onu da getir oğlum gelirken. Şurada. Aldım. Güzel. Fena değil.
Büyük mü?
Hı?
Büyük mü?
Fena değil lan.
Atamışlar.
Hı hı. Dikkat et lan. Sağ ol. Aldım.
Reisler baktı.
Yok, büyük değil. Büyük değil, küçük. Şu ufaklığın yaptığı hareketi görüyorsun değil mi? Ne biçim basıyor? Hadi git aslan parçası.
En diptekiler de valla can. Balık vurdu herhalde.
Kime? Olabilir. Aldım. Oo, nasıl kafa atıyor lan küçücük. Vallahi küçücük balık bir kafa atıyor. Çılgın seni, gel.
Oradan da oltayı.
Kim? Biz burada bildik zaten. Mustafa oltayı kırmış.
Vallahi mı?
Hı.
Çak diye bir ses geldi.
Ya Mustafa bugün şu
Öyle mi? Hı. Bunu atıyorsun lan suya.
Atak ya, beğenmedin at.
Şey ama hırçın. Hadi be.
balık gelmiyor başladı.
Başladı.
Aldım. Oo, çılgın. Çılgın bediş gel.
Dur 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 dur
Uf, güzel güzel. Dur. Dur suya düşeceksin, boğulacaksın, dur.
Buraya şey taksak ne olur?
Hı? Çok otluyor, daha çok takılır.
Şuraya gel. Tamam, gitme o tarafa. Un conte con susi. Aldım.
Aldığını gördüm burada.
Hadi bıraktı.